Merhaba arkadaşlar, Top Sever'e yakın hoş geldiniz. Ee, şimdi ne videosu çekiyoruz arkadaşlar? Bir tane daha bir video çekiyoruz arkadaşlar. Bu da part iki arkadaşlar. Abimden eski kalan cüzdan arkadaşlar. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Cüzdan böyle bildiğiniz gibi arkadaşlar. Buralar falan yani biraz eskimiş ama yine de güzel bir cüzdan yani. Dışı her yeri sağlam arkadaşlar bu cüzdan bu arada. Şimdi açıp içini göstereceğim arkadaşlar. İçi de böyle. Buraya üç e, tane kart koyuyorsunuz sanırım arkadaşlar. Aynen öyle. Buraya da bozuk para koyuyorsunuz. Şuraya da kartlarınızı koyuyorsunuz. Şuraya da arkadaşlar. Bence videomuza hemen başlayalım arkadaşlar. Şuraya da nakit para. İlk başta nakit paradan başlayalım arkadaşlar. Böyle koyulabiliyor arkadaşlar bu. Ve koydum arkadaşlar. Böyle koyduk arkadaşlar. Görünüyor mu ama? Görünüyor tabii ki. Böyle kapatıp arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz. Şimdi tekrardan açalım. Hemen başlayalım bence. Bozuk paraları koyalım arkadaşlar. Şimdi deneyelim hatta. Hatta beş lirayı çıkartalım arkadaşlar. Şuraya açıp arkadaşlar böyle açıp paraları koyuyorsunuz arkadaşlar böyle. Yani güzel bir yöntem arkadaşlar bu bu arada. Şöyle açıp tekrardan çıkartabiliyorsunuz. Bence hemen başlayalım kartlarla arkadaşlar. Böyle bir iki tane kartım var arkadaşlar. Şimdi bu kartlarla test Allah. Yani test edeceğiz yani. Şöyle koyuluyor arkadaşlar. Bayağı sığ, sığabiliyor bu kart bu arada. Şöyle koyalım bir de arkadaşlar bunu. Ay şöyle de koyuluyor. Yani üçer küçer koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle de koyuyorsunuz bu arada. Bir de arkadaşlar şuradan da şuraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Tam koyabilirsem koydum arkadaşlar. Şimdi buradan çıkartalım arkadaşlar. Ee, buradan buraya da koyuyorsunuz arkadaşlar. Kartlarınızı bu arada. Yani koydum arkadaşlar. Şimdi çıkartalım. Çıkabilse. Ee, bence videomuz bu kadar arkadaşlar. Ee, cüzdanı tanıttırdım arkadaşlar size. Ee, bence videomuzu artık kapatalım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Like yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, yorumlar yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Beğeni yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Bunları yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Haydi bay bay arkadaşlar.